Biraz uzun bir sorumuz, okuyalım. Yunus Emre Enstitüsü yurt dışında yabancılara Türkçe öğretimin yanı sıra Türkiye'yi tanıtacak kültür ve sanat faaliyetlerini yürütmek ve bilimsel faaliyetlere destek vermek için kuruldu. Enstitü yurt dışında altmışın üzerinde kültür merkezinde Türkçe eğitim verirken farklı ülkelerden eğitim kurumlarıyla işbirliğine giderek üniversitelerdeki Türkoloji bölümlerini ve Türkçe öğretimi desteklemektedir. Buna göre Yunus Emre Enstitüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bu bir paragraf sorusu aslına bakarsanız arkadaşlar. Türkiye'de çeşitli vakıflarla işbirliği yaptığından bahsetmiş mi? Yukarıda bahsetmemiş. Soru işareti koyuyorum. Türk dilini ve kültürünü geliştirmeye hizmeti var mı? Yukarıda zaten bahsetti. Türkiye tanıtmaktan bahsetmiş mi? Evet, bahsetti. Yükseköğretim kurumlarıyla ortaklaşışılışından bahsetmiş mi? Bakın enstitü falan diyor. Evet, var. Cevabımız bizim burada A. Türkiye'de çeşitli vakıflarla işbirliği yaptığına diye bir şey yukarıda yok arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı.